Ben Mustafa Kabasakal ikinci öğretimden elektronik bir dersinin ödevini yapacağız. Numaramın sonu çift olduğu için simetrik tip tam dalga doğrucusunu yapacağız. Devremiz bu şekilde. Transformatörümüz, uçlarında diyotlarımız bağlı. Katot tarafı çizgili olan, anot tarafı diğer taraf N4000 N4007 tip diyotlarımız. Orta ucunda ise direkt kondansatöre bağlı eksi tarafı. Bu eksi tarafı, bu artı o tarafı. Artı tarafından direkt direncimiz var. Direncimiz buradaki zener diyotun katot tarafıyla birleşiyor. Daha sonra bu anot zener diyotun anot tarafıyla kondansatörün eksi tarafı burada birleşiyor. Buradaki çıkıştan 12 volt alacağız. Malzemelerimiz kondansatör, eksi tarafı artı tarafı. Burada daha önce yapılan bizim devremiz bu şekilde. Şunu doğru yapmak çok önemli. İki kere çünkü patladı bunu yaparken. Artı eksi tarafı kondansatörün eksi tarafını artı tarafını doğru yapmamız lazım. Diyotlarımızın gri tarafı katot tarafı. Direncimiz. Bu da zener diyotumuz. Zener diyotun siyah tarafı katot tarafıdır. Breadboard ve jacklarımız. Burada da şehir şebekesini çekeceğiz. Alternatif akım. Deneyimize başlıyoruz. Breadboard'umuzda direkt transformatörün şu kısmı, diyota bağlanan kısmını üst tarafını bağlayacağız bu kısımdan. Bu da alt kısmı ifade eden kablomuz. Transformatörümüzün alt tarafına bağlayacağız. Bunlar direkt diyotlara bağlanacak. Diyotlarımızı bağlıyoruz. Gri tarafı katot, siyah tarafı anot. Diğer diyotumuz. İkisi de görüldüğü üzere aynı hatta bağlandı. Bunlar transformatörün bir ucu, o da diğer ucu. Orta tarafındaki uç görüldüğü üzere direkt kondansatörün eksi tarafına bağlanacak. Kondansatörümüzü bağlayalım. Eksi tarafı, artı tarafı.
Kondansatörümüzün eksi tarafı. Bunu direkt orta tarafa bağlayacağız transformatördeki. Bu direncimiz şuradaki kondansatörün artı tarafından bağlanacak. Yani şu kırmızı taraftan. Kolaylık olsun diye uçtan uça yapıyorum. Çünkü artı eksi kısımları kolaylık sağlıyor bana. Zener diyotumuz. Zener diyotumuzun katot tarafı direncimizle birleşik. Yani direncimizle birleşiyor ucu. Buradaki direncimiz kırmızı tarafta. Zener diyotumuzun katot tarafı yani siyah tarafı kırmızı tarafa gelecek. Birleştiriyorum. Evet. Daha sonra burada kondansatörün eksi tarafıyla zener diyotun anot tarafını birleştirmemiz lazım. Kondansatörün eksi tarafı yeşil olan yer. Düzeltiyorum, mavi olan yer. Zener diyotumuzun anot tarafı o da mavi olan yerde. Evet. Daha sonra çıkışımızı buradan alacağız. Buradan 12 volt almamız lazım. Bağlantılarımızı yapıyoruz. Üst taraf transformatörümüzü bağlantısı yapıyoruz. Şu beyaz olan alt taraf, siyah olan kondansatöre bağlı olan orta taraf, kırmızı olan üst tarafta çıktı. Tekrar takıyorum. Evet. Buradan şehir şebekemizin fiş anahtarı kapalı. Direkt şehir şebekesini çekeceğiz. Şartlar el verdiğince bu şekilde yapıyorum. Anahtarımızı şu an açıyorum. Açtım. Bizim 12 voltu okumamız lazım burada normal şartlarda. Ölçü aletimizle ölçümümüzü yapıyoruz.
Gördüğünüz üzere 12 nokta çıktı kablo. 12.17, 12.12 ters alalım. Bu şekilde göstereyim.